Bu pazar yine çok önemli bir konuyla karşınızdayız. Anadolu'nun Türkleşmesinde en büyük katkıyı sağlayan kuşkusuz Türkiye Selçuklu Devleti'dir. Peki Türkiye Selçuklu Devleti'nin Anadolu'da ilk yaptırdığı köprünün Kayseri'de olduğunu biliyor muydunuz? Sultan Alparslan'dan sonra daha on sekiz yaşında devletin başına geçen oğlu Melikşah, kendi döneminde Büyük Selçuklu Devleti'ni en geniş sınırlarına ulaştırır. bin yetmiş iki bin doksan iki yılları arasında devlet sınırları Anadolu'dan Umman'a, Kafkasya'dan Hindistan'a kadar uzanan on milyon metrekarelik devasa bir alana yayılır. Daha önce babasının da veziri olan Nizamülmülk ile bu devasa devleti ustalıkla idare eder. Ancak Sultan Melikşah daha başa geçer geçmez ileride taht iddiasında bulunabileceği endişesiyle kendisine tehlike olarak gördüğü kuzeni Kutalmışoğlu Süleyman'ı öldürtüp ortadan kaldırmak ister. Fakat Nizamülmülk buna şiddetle karşı çıkar. Hükümdar soyundan birinin öldürülerek yok edilmesi halk tarafından hiç hoş karşılanmaz diyerek bunun yerine ülkenin en batısına Bizans İmparatorluğu sınırında görevlendirilmesini tavsiye eder. Bu aslında bir sürgündür. Böylece hem devlet yönetiminden uzakta kalacak hem de Bizans tarafından eğer ortadan kaldırılırsa da şehit olacağı için bir taşla iki kuş vurulmuş olacaktı. Fakat gelişmeler hiç öyle olmaz. İznik'e giden Kutalmışoğlu Süleyman bin yetmiş yedi yılında orada başlangıçta Büyük Selçuklulara bağlı bir devlet kurar. Türkiye Selçuklu Devleti. Bu arada hiç hesapta olmayan bir gelişme daha yaşanır. Kurduğu devlet bir anda bağımsız bir devlet haline gelmeye başlayacaktır. İleride Kutalmışoğlu Süleyman'ın ölümüyle oğlu birinci Kılıç Arslan devletin başına geçer. Daha sonra da sırası ile birinci Kılıç Arslan'ın ölümüyle oğlu Sultan Mesud, Sultan Mesud'un ölümüyle de yerine oğlu ikinci Kılıç Arslan geçer. Türkiye tarihinde ilk defa devleti on bir oğluna paylaştırarak on bir ayrı feodal devlete böler. Kardeşler arasında en sert mizaçlı, en zeki, hamlelerini adeta satranç oynar gibi yapan Tokat Meliki Rükneddin Süleyman Şah derhal harekete geçer ve diğer tüm kardeşlerini bertaraf ederek devleti ele geçirir. Muhteşem zekası, heybetli görüntüsü ve dillere destan olan yakışıklılığı yüzünden tek başına var olma mücadelesi veren Gürcistan Kraliçesi Tamara ona delice aşık olmuş ve babası daha hayattayken ona teklif etmiş olsa da Rükneddin Süleyman Şah bu teklifi büyük bir hiddetle geri çevirmişti. bin yüz doksan altı bin iki yüz dört yılları arasında yaklaşık sekiz sene süren Kısa ama çok etkili saltanatı döneminde Rükneddin Süleyman Şah, yüksek devlet adamlığı ve askeri kabiliyetleriyle ülke topraklarını toparlayıp güçlü bir devlet haline getirip huzura erdirdiği gibi imar faaliyetlerine de girişmiştir. İşte Rükneddin Süleyman Şah'ın imar faaliyetleri içinde en önemlilerinden birisi de Kayseri'de yaptırdığı ve Türkiye Selçuklularının Anadolu'da yaptırdığı ilk köprü olan Kızılırmak üzerine inşa ettirdiği Tekgöz Köprüsü'dür. Kitabesinde de yazdığı şekliyle ikinci. Kılıç Arslan oğlu Rükneddin Süleyman zamanında Alişir İbnel Hüseyin el-Kayseri tarafından yaptırılmıştır. bin iki yüz iki. Bu manada Kayserili olan Alişir İbnel Hüseyin el-Kayseri de Türkiye Selçuklularının tarihe geçen ilk mimarıdır. Köprü Kayseri'nin batısında Kırşehir yolu üzerinde Kayseri'ye otuz kilometre mesafede olup Kızılırmak üzerindedir. Aslında köprü tek kemerlidir. Fakat Kızılırmak'ın taşkınlarını karşılamak için yanına bir küçük göz daha eklenmiştir. Tekgöz Köprüsü'nün boyu yaklaşık yüz yirmi metre, genişliği ise yaklaşık yedi buçuk metredir. Anadolu'da Türkiye Selçukluları tarafından yapılmış ilk köprü olan Tekgöz Köprüsü'nü batılı gezginler daima Venedik'teki meşhur Rialto Köprüsü'ne benzetmişlerdir. Türkiye Selçuklu Devleti tarafından yaptırılan Anadolu'daki ilk köprü olan bu Tekgöz Köprüsü'nü koruyup sahiplenmek adına en azından bir ziyaret etmenizi özellikle tavsiye ederim.